Merhaba değerli takipçilerim. Havaları bugün güzel buldum. Biraz on dakikada olsa yürümek istedim. Evde otursak söz oluyor. Dışarı gezmeye çıksak yine söz oluyor. Aman dedim, boş ver. Kim ne derse desin. Şöyle bir on dakika yürüyeyim dedim, açılayım. Evde otur otur paslandık. Dört duvarın arasında insan bunalıyor. Aha, burada bir tane de sevimli bir köpeğimiz var. Güneşe yatmış, o da benim gibi. Dışarısını çok seviyor, doğayı çok seviyor herhalde. Burası ne kadar sessiz, sakin, yeşillik. Resmen burası güzel bir e, yazlık sitesi. Buranın caddeleri ne kadar geniş. Çok geniş yolları, caddeleri var. Arabalar rahatlıkla geçebiliyor. Ay, bayağı yürüdüm ha. Şehir merkezine çıktım. Dışarı çıkmışken arkadaşlar bir de yürüyüş alanı var burada. Yürüyüş alanı çıkıp biraz yürüyüş yapayım bari. on dakika dedim ama bir yarım saat, bir saat bir yürüyüş alanında da yürüyeyim. Şuradan şöyle ormanın kenarından, yeşillik alandan yürümeye devam edeyim ben.
Ağaçlar yapraklarını dökmüş. Şehirde, tam şehrin ortasında doğa, yürüyüş alanı. Vallahi biz çok mu şanslıyız acaba arkadaşlar? Ne dersiniz? Bu imkan herkeste var mı acaba? Tam evlerinin olduğu yerde, şehrin göbeğinde doğa, yeşillik, yürüyüş alanı, piknik alanı. Yani piknik de yapıyor burada. Piknik alanı da var. Bakar mısınız? Burası orman, çam ağaçları. Belediye elemanı temizlik yapıyor, temizliyor. Bakar mısınız? Tel örgü var. Tam giremiyorum. Çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun. Günler.
İyi günler. Burada o kadar çok kuş var ki her çeşit kuşlar var. Ay horoz sesi geldi. O kadar dinlendiriyor ki beni hayvan sesleri. Tepemde bir tane de uçak geçiyor. Kamera alabiliyor mu acaba?
Kadınlar yürüyüşe çıkmışlar. Havalar güzel. Onlar da benim gibi evde bunalmış galiba. Yürüyüş yapıyorlar. Ben buraya yalnız gelmeye korkuyorum arkadaşlar. Aslında benim evime çok yakın. Şehrin tam ortasında. Ama e, burada ızgara falan yapıldığından, e, piknik yapıldığından e, burada çok köpekler oluyor. Et kokusuna falan geliyor. Kemik falan atıyorlar. Bakın orada geziyorlar iki tane. O tarafa geçmeyeceğim. <laughs> Korkuyorum. Saldırır falan. Bakın burada tuvaleti falan da var. Kafeleri. Zeytin ağacı var. Havaları güzel bulmuşlar. O ızgara yapıyorlar. Arkadaşlar şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dışarı çıkmışken yürüyüş alanından, doğadan e, size bu paylaşımı yapmak istedim. Sizinle beraber yürümek istedim. Umarım bu çektiğim videomu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Burası çok büyük çünkü. Ay ileride köpekler de geziyor. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, evler hemen kenarında. Yürüyüş alanı, piknik alanı, orman, doğa. Neyse arkadaşlar, ben videoyu daha fazla uzatmayayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.